Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mizacını da sevdiğimiz Şota Arveladze'nin e, teknik direktörlüğünde bir maça çıkacağız. Oyun planı diyoruz. Maçın sonunda detayları da aktaracağım sizlere. Bu şekilde bir oyun tarzıyla oynayacağım. Lewandowski'yi forvete aldım. Arkasına Gullit'i de aldım. Biraz da kenarlardan orta da gelirse hem kafa vurabilsinler hem de ikiye birleri falan yapabilsinler diye. Taktiğimiz bu şekilde. Markajı Patrick Vieira ile Ronaldo'ya veriyorum kardeşlerim. Gelişmiş talimatlardan da e, Patrick Vieira ve Beckham'a ikisine de defansif verdim. Kontra hedefi de Gullit ve Lewandowski'ye verdim. Haberiniz olsun. Rakip de güçlü bir rakip. Hemen şimdi rakibi de kontrol edeceğiz. Ama öncelikle isterseniz gelin kendimize bakalım. Son üç maçımızı kazanmıştık. Biliyorsunuz ki hemen rakibi de Don Kerdon'da elli altı nokta dört galibiyet oranlı bir rakip. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Ama maça başlamadan önce birkaç bir şey söylemek zorundayım. Ee, bir teknik direktörü aldığınızda uyumluluğunu, takım ruhunu doksan dokuz ve aşinalığını yüz yirmi dahi yapsanız maalesef ki bir iki maç e, istenilen o performansı oyuncularınız veremeyebiliyor. Bir alışma evresi olarak düşünün. Yani hiçbir teknik direktörü bir kere kullanıp kenara atmayın. iki üç maç oynayın ki alışmasını, hem sizin alışmanızı teknik direktöre hem de takımdaki oyuncularınızın alışmasını bekleyin. Biz tabii ki çok fazla maç yapmadığımız için bir maksimum iki maç yapıp daha sonra o teknik direktörü postalıyoruz. Ama e, siz öyle yapmayın. E, gerçekten bunun zararını çok görürsünüz ve maçımıza başladık. Bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. Maçın sonunda da teknik direktörlüğün artısı eksisine birlikte kontrol edeceğiz. Şimdi aldık topu. Pas Messi'ye. Messi. Bir pas daha Gullit. Gullit pasını verecek. Olmadı. Arayı kapatalım. Güzel. Bomboş. Ve ilk golü yedik. Alışma evresi illaki olacaktır. Orta alanda sıkıntı olabilir. Defansif anlamda Patrick Vieira çok ileride yakalandı ve zaten çok kötü bir pas hatası yaptık. Ve e, kötü başladığımızı söyleyebiliriz tabii ki de. Güzel top Messi. Messi pasını verdi Arnold'a. Arnold döndü. Tekrardan Messi'yi gördük. Messi ortayı açtık. Lewandowski olmadı, atak devam edecek. Aldık Mbappe ile. Geçemedik. Basıyoruz. Beckenbauer çok iyi gördü. Aldık. Ortaya şimdi Beckham. Beckham pasını verdi Arnold. Arnold döndü. Çok iyi gördü Messi'yi. Messi aldı. Yapılan hareket faul. Messi'nin tarafını çok fazla kart görmeyi istersen kırmızıyı görebilirsin. Dikkat et kardeşim. Önemlidir. Hemen şöyle başladık. Verdik pasımızı David Beckham. İlk şutun günahı olmaz. Kaleci Oliver Kahn. Sakiniz. Birazcık ısındık. Taktiğe, takıma bir şekilde ulaşacağız ve ısınacağız. Olacak bu işler. Gullit verdik pasımızı. İyi orta gol getirebilir. Lewandowski olmadı. Basıyoruz. Taç bizim mi? Taç bizim, süper.
Şöyle yapacağım. İndirdim. Geçti. Tacı onlara verdi. Allah kahretmesin. Basıyoruz. Dikkat. Orada Messi var. Messi aldı. Messi. Lionel Messi. Güzel. Güzel. O uzun topu değerlendirebilirdik. Messi ile yapabileceğimizi yaptık arkadaşlar. Takımı bir tık geri aldı. Ben de ileri alayım. Pas. Çok iyi gördü. Beckham iyi keser eyvah. Çok iyi keser. İyi ki Beckenbauer'a çarptı. Sanchez'le Beckenbauer ikilisini değerlendiriyorum. Sanchez de iyi bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Bakalım bugün burada iyi bir performans sergileyecek mi? Orta kaleci Szczesny tokatladı topu. Şimdi bu hatayı savuşturmamız lazım. Aldık. Pas. Levo. İçeriye girdi. beş kişi arasından geçti. Attık pasımızı, süpersin. Şimdi aldık. Sanchez. Arnold. Arnold gidiyor. Arnold pas. Şimdi Gullit. Pasını verdi. Lionel Messi. Messi girdi. Messi. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi bir bir. Uzun gönderdi. Evet, kanatları yalnız çok iyi kullanıyor ve evet, aldık Beckenbauer'la. Ortaya şimdi Messi'de. Messi pas. Mbappe. Mbappe gördü. Hernandez çok iyi gördü. Ara top. Gullit gidiyor. Gullit gidiyor. Gullit iki bir. O O S pozisyonunda Gullit'i değerlendiriyorum. Ofansif farkındalığı da var. Takımı orta seviyeye aldım. Ofansif farkındalığı da var. Aynı zamanda şu atağı bir savuşturalım. Aldık. Hiç gerek yok öyle şeylere. Öyle şeylere gerçekten gerek yok. Aldık. Yalnız takım birbiriyle çok yapışık oynuyor. Bu bize sıkıntı yaşatacaktır. Aldık yine Beckenbauer'la. Bakın çok fazla dolaşıyor adamlar birbirine. Ya çok fazla birbirine yakınlar. Ee, pas kanallarını açamıyoruz. İleride çok fazla çıkan olmuyor top çevirimi olduğu için ama tabii bunların hepsini tek tek videonun sonunda konuşacağız. Aldık. Verdim tekrardan. Patrick Vieira. Kapattım yine. Eyvah eyvah. Tamam. Aldık. Yine yine dövüşmeler başladı. Uzaklaştırdık. Ortaya dönecek.
Alın, süper. E, rakip güçlü. E, takım dediğim gibi ilk, ilk maçımız olduğu için teknik direktörle çok da aşırı aman aman iyi reaksiyon göstermiyor oyuncular. Aldık. Verdim, süpersin. Yemin ederim ortaya döndüm ya. Kapat. E bir gelsin artık be anasını satayım. Bir ayağımıza gelsin o top ya. Aldım. Pas, Messi pasını verdi. Şimdi bakın. Evet, ileride çoğalmakta zorluk yaşıyoruz. Verdik pasımızı. Orada Arnold var. Tekrardan. Bir şut daha. Ah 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 ah. Aldım. Foul bekliyorum. Yapma be hoca. Messi. Ah ulan Messi. İlk yarıda artık son anlar. Tamam. İlk yarı bitti. Messi'nin golü olsa çok tatlı olacaktı. Müdahaleyi yapıyorum. kırk dokuzuncu dakika sarı verecektir herhalde. Patrick Vieira sarı verecek gibi yaklaştı. Ve atağı kestik. Uzun gönderdi. Kaleci çıktı. Attık, süpersin. Çok iyisin. Verdik. Şurada bir boşluk var. Güzel güzel. Denenirdi. Aldım Beckham'la. Çok iyisin. Verdim yine Messi'ye. Ah be yavrum be. Oraya atmamıştık. Canın sağ olsun. Pas geçmedi. Kapat. Abi net ve çok iyi omuz koyuyor ya. Aldım yine. Verdim. Süpersin. Beko gönderdi Mbappe'ye. Ah be. Kapat ortayı. E oğlum hadi lan. Ara top. Messi kademeye girdi ya. Helal olsun sana. Şimdi tekrardan at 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 at. Eyvah. Aldık.
Şimdi verdim. Süpersin. Hadi hadi hadi. Şimdi. Levo. Levo. Son anda. Kapat. Start'a basıyorum. Müdahaleyi yaptık. Bu çok kötü oldu. Pas. Taca at. Harikasın lan. Verdim de. Al. Ah be. Çok iyisin. Attım. Harikasın. Verdim pasımı da. Mbappe gidiyor. Ah be Mbappe. Ah be Mbappe. Pas. Geçmedi. Ya niye bırakıyorsun kardeşim ya? Çok dikkat etmemiz lazım. Defansa şu an konsantre olmam lazım. Şimdi verdim yine. Ah be. Uzaklaştırdı. İndirmek lazım. Verdim pasımı. Çok iyi. Pas. Hayır. Hayır. Vallahi yapmadım. Faul. Faulle durdurmak zorundayım. Beckham da sarı kart görecek büyük ihtimal. Evet, sarı kart gördü. Hemen şöyle oyun planı diyelim. Evet, bekler falan yoruldu. Ee, Robertson'u alacağım. Mbappe ve Neymar ikisini de çıkaracağım mecburen. Ee, ama evet, alabileceğimiz de bir adam. Ronaldo'yu alıp ancak şöyle yapabilirim. Peki daha sonra ne yapacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Kontra hedefi bence bu iki kanat oyuncusuna verelim. Defansif olarak da beklerin çıkmaması gerekiyor. Evet, Beckham ve Patrick Vieira'nın da kartı var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Hadi bismillah. Uzun gönderdi. Sanchez uzaklaştırdı. Kapattım. Geçmedi. Abi neden koşmuyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ya. Bak. Abi neden almıyorsunuz? Yani neden yapmıyorsun ki bu hamleyi? Orada Neymar niye koy? Yeni girdin lan. Yeni girdin oyuna ya. Başladık. Verdim pasımı. Attım tekrardan Arnold. Uzun gönderdi. Aha. Çok güzelsin. Verdim.
Attım. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo pas geçti. Levo. Son anda müdahale. Sakin. Oğlum Beckham niye reaksiyon göstermiyorsun oğlum? Ha? Pas. Offside. Hani Beckham neden reaksiyon göstermiyorsun kardeşim? De- defansa dönsene. Dön bebeğim. Evet, şurada şöyle Ronaldo'nun fiziki açısından e, faydasını sağlayabiliriz. Taç bizim olması lazım. Güzel. iki bir üstünlüğümüz var. Taktik ciddi anlamda çok da iyi bir taktik değil, o yüzden şöyle verdim. Tekrardan Ronaldo. Korner. Dakika seksen sekiz. Takımı full geri alıyorum. Topun başında Neymar olacak. Şimdi Patrick Vieira. Patrick Vieira savunma, bir korner daha. Devam. Solla da kimi vurabilirim ki abi? Messi'yi de çıkardık ya. Şöyle Neymar'ı alalım. Verdim. Bir pas. Patrick. Patrick kaleci. Devam. Hakeme de bacak arayı attık. Dakika doksan. Attım. Verdim pasımı. Beckham. Ve maçı iki bir kazanmayı başarıyoruz arkadaşlar. Ee, güzel keyifli maçtı. Taktik anlamında çok aman aman iyi bir taktik değil. Şota'nın mizacını severiz ama oyun anlamında e, hem iler, yani şöyle söyleyeyim, pasif bir taktik. Yani rakibinizin oyununu, hakimiyetini bekleyip, e, onun hakimiyet kurmasını bekleyip e, belki de daha sonradan kontrollü bir şekilde çıkmaya çalışabilirsiniz. Ama onun dışında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Baktığımızda dörtte dört yapmış olduk ve en azından Şota'nın taktiğini savuşturmuş olduk. İsterseniz gelin detaylarına bakalım. Evet, öncelikle ben neden zorluk yaşadım onu söyleyeyim. Bu arada maçı beraberlik olacak kadar kötü oynamadık. Zaten istatistikleri gördünüz. dokuz şuta üç şut mu iki şut mu ne vardı? E, ben tabii ki go'yu dos yaptım. Onları go yaparsanız bu sefer orta bölge çok daha açılacak. E, biliyorsunuz ki evet defans çizgisi geride ama yoğunluğu da çok açık olduğu için maalesef ki e, orta alanda zaten ilk golde o şekildeydik. Ondan dolayı iki tane dos yapmak zorundasınız. Bu arada defansif taktiği de bu şekilde. Ben ofansifiyle oynadım. Bekleri çıkarıp belki daha avantajlı olabilirsiniz ama Lewandowski gibi birazcık ağır bir oyuncuyu oynatmamın dezav- <clears throat> dez- pardon dezavantajı şu oldu.
E, ağır bir oyuncu. Kontrada benim işime yaramadı açıkçası. Top çevirme oyunu eğer kontra olsa biraz daha kontra atak olsa hücum tarzı biraz daha fayda olabilirdi diye düşünüyorum. Taktik anlamında on üzerinden ben e, maalesef ki dört veriyorum. Özellikle oyunu force eden bir yapınız varsa üç bile verilebilir. E, gerçekten kötü ama rakibe topu vermek istiyorsanız daha iyi defans yapabilen teknik direktörler almanız lazım. Bana göre onda da iş yapmaz. Yani benim için maalesef ki geçer not almadı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.